Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde ambulans serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün bayağı bir yeniliğimiz var. Uzun zamandır bakanlık ambulansı çekmiyorduk. Hep özel ambulans yapıyorduk. Bayağıdır bakanlığı <laughs> bekleyenler vardı, devlet ambulansını. Şimdi aracımız yine transit. Gene her zaman olduğu gibi ufak tefek yeniliklerimiz mevcut bu sefer. Gördüğünüz gibi zaten kıyafetlerde değişiklik yapıldı. Yeni kıyafetimiz var. Kış gelmeden şöyle son son böyle bir kısa kolluları da giydik. Artık uzun kolluları da yapacağız önümüzdeki bölümlerde. Evet, yeniliklerden biri daha bu. Bu yenilik değil gerçi, bu emanet. Abimden aldım. Abimin T300'ünü aldım direksiyon seti. Ver dedim biraz takılayım. G29'da hep oynuyorduk. Dur dedim, hazır takmışken de bir Assetto Corsa falan oynadım. Dedim takmışken de bir videosunu da çekelim şunun. Bir ambulans sürelim. Yine düzeneyi kurduk. Siren sistemimizi koyduk buraya telefondan. Allah, böyle düzenek kurunca benim oynamam biraz karışıyor. Böyle eller kollar çarpılıyor sağdan soldan. Trafiği arttır diyordunuz. Vallahi trafiği bayağı arttırdım. Böyle şey yoğun sokaklarda belli oluyor. Bayağı bir kuyruk oluşuyor. Şu an buralar çok yoğun değil. 5x yaptım valla. Artık kasar mı, crash mı yeriz bilmiyorum valla. Siz istediniz diye bastım trafiği bu bölümde. Neyse, o zaman ufaktan aracımıza geçelim. Hadi ilk ihbarımızla başlayalım. Evet, ilk ihbarımızı aldık şimdi. Kod üçgeni, hasta kendini kötü hissediyormuş. Hemen gidelim bakalım, şuradan çakarlarımızı açalım. Hadi bakalım. Bu ambulanslarda bir de kornayla normal aracın siren kornasıyla aracın kornası bağlı oluyor genelde. Öyle birkaç tane gördüm. O şekilde yaptım ben de böyle. Hem sirene basıyorsun hem korna da bir anda aynı anda ötüyor. Ha, kemerimiz de ötüyor. Dur bakalım şunu. Açın bir yolu. Açın yolu. Evet bak, sıkışıklıklar kendini göstermeye başladı. Onunla birlikte bir de gerçekçi yol verme şeyi kurdum da çok bir etkisini <laughs> göremedim şu an yani. Sağa sola düzgün açılıyorlar. Ha, atlıyor önüme. Gene bir değişen bir şey yok gibi. Şahince bir yol ver be. Yalnız bir şey diyeyim mi? Allah hayal eden herkese nasip etsin. Direksiyon seti G29 bunun yanında harbiden oyuncak kalıyor ya. Bu kayışlı sistem, G29'da dişli sistem kullanılıyor. Ya bu hissediyorsun ya, GTA'da force feedback olmamasına rağmen, kötü olmasına rağmen burada bile hissedebiliyorsun yani. O akıcılığı, bu yavaşlığı durduğu yerde bile çok rahat döndürüyor. Gerçek araba gibi aynı. Assetto'da zaten manyak bir şey oluyor.
You are right about that.
Bir yol verin mi? Bak şöyle aynen böyle sıkışıklarla gelin abi bana. Ambulans dediniz, sıkışık olsun dediniz. Vallahi bastım. Bu kadar oluyor en fazla herhalde. Aman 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 ulan kayda bakarken patlattım bir tane. Pardon pardon, tamam tamam bir şey yok. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Nerede lan hasta? Hop ne oldu lan, birilerini mi ezdik? He burada, tamam tamam. Tamam <laughs> buradaymış. Yat yat, tamam geliyorum dur. Bunu şöyle koyalım şuraya. Ortalıkta karışık. Hadi bakayım. Dayı ne oldu? Dur bakalım şuradan bir hemen ilk yardım çantamızı alalım. Dayı ne oldu? Geçmiş olsun. Sen mi aradın? Evet diyor, başım ağrıyor, karnım ağrıyor, bir şeyler yanlış gidiyor. Dayı senin durum nanay. Tamam. Endişelenme diyor, bakacağız şimdi de. Gel dayım bir bakalım. Bir çök bakayım, bir otur şöyle bir bakayım sana ya şöyle. Oo! Covid-19 gene mi ya? Oğlum ne çok Covid <laughs> ile karşılaşacağız lan bari. Ne diyor? Tylenol ve IV pack uygula diyor. Hemen uygulayalım. Şundan bir uygulanalım. Fever, grip ve Covid-19'a iyi geliyormuş. Bir de IV pack dedi. Bunu da verdik dayıya. Bakalım durumu nasıl? Hava yolu entübe. Oksijen ver diyor. IV pack. Nabız da zayıf. Ver şundan. Şu an stabil dedi. Al. Sana biraz da oksijen vereyim. Şu an tamam. Patient is stabil dedi. Şu an taşıyabilirmişiz dayı seni. Gençler çizmeyin ha ambulansı. Dur şuradan bir sedye ver bana. Buradan ver bize sedyeyi. Sülo nereye gitti lan gene? He buradaymış. Ne yapıyorsun lan, duvara mı işiyorsun manyak? Gel buraya. Gel dayı. Gel. Al sana serum da takayım. Heh. Tamam. Şöyle alalım dayımızı geri. Şöyle dayıyı koyalım ambulansa. Hadi bakayım. Aha getir. Vay mor mor yakışmışsınız he. Kaskı tak yalnız he. Vallahi yararsın kafayı. Gel Sülo. Bindin mi lan? Hadi bakayım. Bir yol verin.
Abla geçemiyorum, tekerim takıldı. E Allah bismillah dedik, şöyle daldırdık o zaman, ne yapalım. Buradan bir yol ver. Şöyle geçeyim abicim ben. Akıyor akıyor, direksiyon akıyor ya. Yumuşacık ya. Ne oluyor lan, dur lan, bir şeylere bastık, sıçtık ortalığın ağzına. Oy. Tamam. <laughs> Devam. Bura karışmış. Dayı bir yol verin bana. Şöyle dalsak. Valla sağa solu çize çize gidiyoruz herhalde. Kamyoncu bizi dövmeden kaçalım. Bu Covid'i yetiştirelim hastaneye. Güzel trafik yoğunluğu. Akşam yukarıki caddeler daha fena. Kafeler caddesi bir sıkışıyor var ya. Üü. Böyle içeriden gitmeyelim. Şöyle biraz dışarıdan da gidelim hadi. Bize şuradan geçer mi yol? Kaldırımlara gene dalacağız. Yardır şurada. Tamam. Dayı getirdik seni. Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Hadi bakayım şu dayıyı alalım. Şuradan patiyenti ver abi bize. Dayı alın şunu, bu Covid olmuş. Ne oldu lan, takıldı mı? Tamam, şöyle içeri verdik bunu. Hadi selamünaleyküm, aleykümselam. Böyle koyalım bunu da geri yerine. Kod var.
We are code 4. No further units
Tamam. Şimdi yeni ihbarı bekleyelim. Akşamüstü oldu saat. Şimdi trafik yoğunluğu da artar. Gel lan. Şu arkaya çekelim. Şuraya da bir sabunlu su pastacılığı taktırdık. Masa karışık abi, ne yapalım? Kapışmayın lan. Sizle uğraşmayayım sonra bir de. Aha bir koydu yardı vallahi. Güzel vurdu he. Vurma vurma. Ya bak şimdi Sülo kendini polis sanıyor. Sizi görecek, takılacak peşinize ya. Sülo git oğlum bir yapıştır şunları da bir kendine gelsin şunlar be. Heh bak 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 bak. Bak. Şokçu seni. Seni şokçu seni. Tamam tamam. <laughs> Evet şimdi yeni ihbarımızda devam ediyoruz. Kod 3 gene bir kalp krizi var. Şöyle yukarılardan bir yerlerden bir ihbar almaya çalıştım. Bir yol ver, bir yol ver bize. Akşamüstü trafiği de oldu tam. Dur takacağım şimdi, takacağım. Ford'un uyarı seslerine bayılıyorum ya. Heh, bak karşı şerit yoğun. Bir yol ver, bir yol ver, bir yol ver. Görmüyoruz da oğlum, bir yol verin ha. Yürü. Buradan yardır. Çık, bu gene bizi dolandırıyor. Direkt şuradan basalım. Bir yol verin, bir yol verin, aç yolu. Oo bak burası sıkışık. Oğlum bizi mi çiziyor lan bunlar, ne yapıyor lan? Yol ver, yol ver, yol ver. Frenden motorun şeyini de duyamıyorum ki, devirini. Tepelere bir yerlere gidiyoruz ama.
Böyle geçelim dayı. Dayı. Bayağı da tepede oturuyormuşsun ha. Akşamüstü burası biraz riskli. Bayağı bir FPS yiyor. Buralar biraz rahatlıyor herhalde. Dur abicim şöyle geçelim. Geldik adrese. Nerede, kapı önü mü? Vallahi kapı önü ha. Dur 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 dur. Dayı kendini atmış. Lan dayı <laughs> eziyoruz bir de. Şuraya hemen bir müdahale, hemen bir bakalım. Dur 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 dur.
Damn it.
Ver şuradan hemen. Vallahi dayı atmış kendini direkt buraya.
Oh my God, now what?
Dur hemen şöyle bir bakalım.
I don't believe it.
Sülo arkamda dolaşma fazla. Kardiyak arrest, hemen bir CPR uygulayacağız. Şimdi bir kalp masajı yapacağız.
Holy shit!
Şuradan uyguladık CPR'ı, hadi bakayım. Hadi dayı gel, kendine uğraştırma bizi. Hadi. Hadi bismillah. Heh geldi be. Adamsın be. Adamsın be. Tamam abi, seni fişek gibi yetiştireceğim şimdi. Dur. Dur bir kontrol edeyim. Nasılsın? Hava yolun nasıl? İyi, güzel. Nefes normal. Nabız güçlü. Tamam. Sana ne dedi? Epinefrin uygula değil mi? Sana bir tane epinefrin vereyim. Başka? Var mı sıkıntı? Entübe oldun lan. Oksijen mi istiyorsun? Al oksijen be, al. Feda olsun oksijen sana. Ver bir tane daha oksijen abi be. Ver bir tane daha, ver bir tane hadi.
Oğlum ne oluyor, daha gitgide daha beter oluyor lan bu. Veriyoruz oğlum, 2 saattir oksijen veriyor adam, oksijen. Heh, tamam. Stabil oldu durumu. <laughs> Tamam. At şunu hemen arabaya. Ver bir sedye bize. Gel abi gel. Gel. Gel abi, seni şöyle hemen atayım. Bin slow. Bin seri bin, aman arabada çarpmasın. Devam et, devam et, devam et, devam et. Akşam oldu valla. Yine hemen hastaneye yardıralım. Bir yol verin abi bize şuradan hemen. İndirelim şuradan aşağı yardır. Allah ben bu direksiyon setine çok alışmayayım. Valla şu an bile 29 takınca bir aptallaşacağım da. Çok güzel, çok rahat vallahi da. Parası da güzel. Biz bayağı önce almıştık. Gene ucuza almıştık bunu. Baktım abim kullanmıyor. Çöktüm hemen, ver dedim biraz. <laughs> Şu ilerideki hastaneye yetiştirelim biz bunu hemen. Yol ver, yol ver, yol ver. Ne oluyor lan burada? Aman aman aman. Dayı şöyle şuradan geçer miyiz? Yol verin, yol verin oğlum, görmüyor musun? Önünde açık, Allah Allah. Aha gitti lan oyun. Başaramadık abi. Vallahi adam kalp krizinden kurtuldu. Bizim trafiğe dayanamadı. Crush'tan kurtulamadı adam. Girmeyecektik o sokağa. Çok trafik olduğu için patlattı oyunu. Neyse, gecenin son ihbarıyla devam edin. Bir vakaya daha gidelim. Ondan sonra kapanışımızı yaparız. Evet, geldi bir ihbar daha. Gene hasta kendini kötü hissediyormuş. Kod 3, yardıma ihtiyacı var diyor. Gidelim bir bakalım. Gel bakalım Sülo. Bu yakın diyor lan, 500 metre diyor lan. Bayağıdır direksiyon setiyle kameralı video isteyenler vardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sökmeden önce de çekelim mi gene <laughs> vermeden yeni video. Onu da yorumda belirtin artık fikirlerinize göre devamını çekeriz. Şuradan bir çıkış yapalım abi.
Benim sistemi de söktüm burada, çok hevesimi aldım. Tamam, 1-2 bastım yeter. Ayak altında yer kaplıyor. Telefon tutucum vardı, onu da kaybettim. <laughs> Onu da koli bandına koydum. <laughs> Tutacak yaptım onu. Yol ver bakalım. Ne oluyor gene? Trende tam vaktinde. Ne oldu? Lost Cosmos bir şeyler diyor. Ha, orada abla yatıyor yerde vallahi. Buradan bir görüş açalım. Bir projektör açtık o tarafa doğru. Bir ablayı görelim bakalım ne oluyor. Ablam ver şurada. Şu ablaya. Eyvah eyvah. Yine bir Covid mi bu yine? Şöyle bir bakalım durumu neymiş. Oo Sülo, anasını sattın ortalığın, geçirdin, ırzıma geçtin. Ne yapıyorsun lan? Git oğlum öte git ya, arkamda durma, sıçacağım. Allah Allah. Vallahi bak gene Covid çıktı zaten. Ver şuradan bir Tylenol. IV peki uygula. Bize de bir şeyler uygulayın. Sülo fena. Tamam, taşınmak için stabil diyor. Abla nasıl bayıldın sen bu kadar? Çık lan yürü. Aha. Uçuyordu lan şimdi. Sana bugün bir haller olmuş he. Vallahi sana bir haller olmuş bugün. Ver şuradan sedyeyi, ablayı da atalım hemen hadi. Gel ablam gel. Gel. Şöyle at şunun üstüne ablayı. Lan seni değil be, Allah cezanı vermesin. Git lan, bir işe yaradığın yok. <laughs> Sen şöyle bir gitsene kardeşim. Git, bugün gene ayarsız modundasın sen. Heh tamam. Koyduk, bir de serum verdim ablaya. Çekil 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 çekil. Heh, aldık şöyle. Hadi bakayım. Şöyle yükleyelim şunu ablayı. Tamam hadi bin. Gel. Geçirdin zaten ayaküstü bize de. Ha ben çıkayım şöyle.
Bir yol verin, bir yol verin. Ya bak bak, direksiyon çıkacak oğlum, ne yapıyorsun ya? Dağıttın ortalığı ya. <laughs> Nerede lan bunu? Sıkalım şunu da patlamasın şimdi. Zaten bitti, tamam.
Is this really happening?
Puh, suratını
Allah'ım ya Rabbim, sen bana sabır ver ya Rabbi. Hadi dedim, seyir zevkinizi bozmayayım, oyun gene patladı. Arka hasta olmadan bari hastaneye kadar varış yapalım, orada kapanışı yaparız dedik. Yok, ona da izin vermiyor, durmadan atıp atıp duruyor. Kapanış çektirmiyor oyun bana. Bilmiyorum, gündüz güzel oynadı, gecenin belki bir sıkıntısı var. Valla ben biliyordum zaten böyle yapacağını. O kadar trafik açınca, bir de direksiyon kamerası ekleyince farklı OBS'ten kayıt alıyoruz. Hepten işler sıkışıyor. Allah sizin için görüyorsunuz ne zahmetler çekiyorum. Bir like'ınızı, bir yorumunuzu çok görmeyin. O patlamanın üstüne şu kapanış çekmek için oyuna en az 3-4 sefer daha girdim. Ondan önce ara kayıtlarda da var 1-2 sefer. Yani bir 6-7 kere oyunu ben <laughs> en baştan her şeyini kurdum. Gir, kıyafeti ayarla, siloyu ayarla, arabayı ayarla. Neyse, o zaman bu kapanış için <laughs> tekrardan kusura bakmayın. Bu bölümü böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.